Dediğim gibi ödül ve ceza var.
Evet, ben demin cevabı, ben cevabını verdiğimi zannediyorum ona.
Onu ver, verdiniz ama ikna olmadılar demek ki.
O yani.
Gerçek ahlaksızlar demiş bir başka izleyicimiz.
Şimdi ben şunu
Ödül vaat edilmez ise ahlaklı davranamayanlardır. Ödül olmadı.
şimdi
Yani ödül meselesini kafada oturtamadı izleyicilerimiz ama burada çok da takılmayalım, fiziğe gireceğiz.
e, hayır, bu insanın doğuştan olarak sonuçta e, içine bir ödül ve cezalandırma mekanizması harekete geçiren şeyler olduğunda cennet ve cehenneminde bir şüphe yok. Bunu rasyonel kılan sebeplerden biridir. Fakat Kur'an'ı açıdan alırsanız cennetin varlığı anlatılırken Allah diyor ki onlara daha da önemlisi Allah'ın rızası var. Aslında İslam ödül ve ceza üstü bir değer olarak Allah'ın rızasını ve sevgisini koymuştur. Birçok kimse bunu yakalayamıyor. Hı hı. Yani ödül ceza İslam'a göre birincil değildir. Kur'an'daki açık ayete göre ikincil derecededir. Allah'ın rızası bir Müslüman için bunların önündedir. Onlar şöyle düşünsünler. Şimdi Allah geniş bir motivasyon kaynağı sunuyor ödül ceza için. Değil mi? Ödül cezadan dolayı hareket etmesinler de bizi yaratan Allah. Evvelden yoktuk, şu anda görüyoruz, işitiyoruz. Ne kadar olağanüstü bir şey. Yani başlangıçta bir damlası olan bir varlık şu burada konuşuyor. Yani bundan muazzam bir olay olur mu?
Peki.
Bunu, bunu bir dakika.
Tamam.
Bunları bize veren güce karşıt bir minnettarlık hissimiz var.
Peki.
Yani bu minnettarlık his, yani bu minnettarlık his, hissi de motivasyon için yeterlidir.
Bu gücün tanımı nasıl?
Fakat insanların birçoğu çıkarlarının da peşinde koşarlar. İnsan psikolojisiyle alakalı. E, dinin içinde o tip ödül cezadan dolayı da bir motivasyon var. Fakat diğer taraftan ben bir tek sevgiden yapacağım diyen kimse varsa Allah sevgisi de onu oraya yöneltmeye yeter. Fakat İslam'ın dışına çıktığınız zaman değil mi? Tek tanrılı dinlerin dışına çıktığınız zaman hiçbir motivasyon kaynağınız yok. Rasyonel olmanız mümkün değil. Yani tutarlı ve mutluluğu aynı anda yaşamanız mümkün değil. Mutlu olabilirsiniz, hayata anlamlar falan verebilirsiniz, tutarsız olursunuz. Tutarlı olduğunuz zaman gerçek anlamda hayatın bir tesadüf olduğunu, bir anlık bir flash patlaması gibi bir şey olduğunu anladığınız zamansa mutlu olmanız mümkün değil. Yani tek tanrılı dinler insanın tutarlı ve mutlu olmasını sağlayan yegane sistemlerdir.